Zübeyir abi okuma tarzı tavsiyeleri vardı. Bir de kendisi de bu anlattığı metotla takip ederdi. Risale-i Nur'u okumada takip edilecek en verimli metot şudur. Üstadımızdan nakille. Üstadımız bir kitabı böyle eline alırmış. Çok kibar, çok ince üstadımız. Kitabı incitmezdi, böyle başlardı. Buradan başlardı okumaya. Ondan sonra bunu açar. Böyle, böyle yaprakların tek tek böyle okuyarak kitabı evvela tanımak. Evvela kitabı tanırdı diye böyle anlatırdı. Şimdi daha çok şöyle bir şey var. Lügatlarda anlamaya dönük, yani Risale-i Nur'u anlamaya dönük bir ifade. Lügatlarda bir kelime kaç manaya gelir yazılı. Üstadım Bediüzzaman Hazretleri ise bunun aksine bir manaya kaç kelime gelir. Bu manada bir lügat yazmak istemiş. Sonra bu isteğini lügat olarak değil, Risale-i Nur eserlerinde kısmen gerçekleştirmiştir. Şöyle ki, Risale-i Nur'da anlamadığımız bir kelimenin manası, bu ölçü çok önemli. Bunu kavradığın zaman anlamıyorum diye şikayet etmeye hiç ihtiyaç kalmıyor. Risale-i Nur'da anlamadığımız bir kelimenin manası ya o cümlenin içerisinde veya paragrafın içerisinde veya konu içerisinde geçmektedir. Büyük bir ekseriyetle böyledir. Eğer geçmiyorsa konunun mantıki üslubundan o kelimenin manasını çıkarmak mümkündür. Bu ölçüyü yakaladığın zaman %90 Risale-i Nur'u anlamakta zorluk çekmiyorsun.